Merhaba, bugün polikistik over sendromunu bir ekip olarak konuşalım dedik. Polikistik over sendromunun tedavisi var mıdır? Nasıl beslenmeliyiz? Nasıl geçirebiliriz? Ya da nasıl tanısını koyarız ve nasıl tedavi ederiz'i birlikte konuşacağız. Bu konuda bir ekibimiz olduğunu hastanede öncelikle hatırlatmak isterim. Bu ekibin içerisinde infertilite uzmanı olarak ben, yine endokrinoloji ve metabolizma uzmanı olarak Profesör Doktor Süleyman İpekçi hocam ve beslenme konusunda uzman olan diyetisyenimiz Beyza Topcu Hanım'la beraber sizlerle bu konuyu paylaşacağız. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum her ikinize de.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
İlk sorumuz size hocam.
Hı hı.
E, polikistik over sendromu kalıcı mıdır, geçici midir?
Evet, polikistik over sendromu e, aslında kalıcı değil. Tedavi edilebilir bir hastalıktır. E, ama genellikle insanlar e, tedavi ve e, önerilere dikkat etmediği zaman e, çözemediğimiz bir sorun oluyor.
Hı.
Özellikle diyet ve egzersiz konusunda e, daha ciddi, daha e, kararlı bir şekilde hastaların bu konuda çaba sarf etmesi gerekiyor ve ilaç gerektiği zaman da düzenli ilaçlarını kullanmaları lazım.
Bir önemli sorduğunuz sorulardan birisi de polikistik over sendromlu hastalar kendi kendilerine gebe kalabilirler mi? Evet, kalabilirler. Bizim verdiğimiz çözüm önerilerine uyarak yumurtlama fonksiyonlarını eğer düzenleyebilirsek hastalarımız gebe kalabilirler. Tedaviye rağmen gebe kalamadığında hemen hastalarımıza tüp bebek önermiyoruz. Bu hastalarımıza ufak, basit, yumurtlamayı arttırıcı basit tedavilerle öncelikle sorunlarını çözmeye yöneliyoruz. Biraz önce yine hocamızın söylediği gibi diyet bu konuda çok önemli. Ne yapalım? Nasıl beslenelim? Ee, bize bu konuda yardımcı olabilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki. E, polikistik over sendromunda beslenme medikal tedavinin yanında aslında büyük bir önem kazanıyor.
Evet.
E, hastalarımız genellikle insülin direncine bağlı olarak e, fazla kilolu oldukları için kliniğimde de gördüğüm kadarıyla yüzde onluk kilo kaybı bile sendromların, semptomların iyileşmesine fayda sağlamaktadır.
Peki ben insülin direncim olduğunu nasıl anlarım?
Hı hı. E, yaptığımız kan tahlilleri sonrasında e, biz bunu fark edebiliyoruz uzmanlar olarak. Ama kendimizde şöyle belirtiler de çıkıyor. Özellikle fazla susama ya da e, gün içerisinde kan şekerimiz dengesizliğinden dolayı birden acıkma ya da sürekli yemek yeme, tatlı krizleri, bunlar yaşadığımız semptomlardan bazılarıdır.
Evet. Peki acıkım, acıktım.
Hı hı.
Ee, nasıl besleneyim? Yani bana bir ufak bir beslenme tablosu çizelim.
Heh. Tabii ki burada tamamen beslenme tablosu kişiye özel olarak hazırlamaktayız. Ama daha düşük karbonhidratlı beslenme modelini hastalarımıza uygulatıyoruz.
Karbonhidrat nedir?
Karbonhidrat dediğimiz ekmek, pilav, makarna, tatlı, hamur işi, hatta meyveyi de bu gruba örnek verebiliriz.
Hı hı.
İlk olarak hastalarda beslenme düzenini oturtuyoruz. Yani kahvaltı saatleri, öğle saatleri, akşam Gerekliyse ara öğünler, bunlar tamamen hastalarımızın günlük yaşamına göre planlanmaktadır. Ee, ve burada özellikle biraz daha glisemik indeksi düşük, e, karbonhidrattan düşük, proteini ön plana alarak beslenme modellerini kişiye göre miktarlarını hazırlayarak oluşturmaktayız.
Genelde kiloyla galiba, kilo hesabına göre yapıyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle. İlk olarak zaten Tanita cihazlarımızda ölçümlerimizi alıyoruz. Elde ettiğimiz kalorilere göre kişi ne kadar kilo vermesi gerekirse kalori açıklı listemizi kişiye özel olarak hazırlayarak beslenme programımızı oluşturuyoruz.
Hı hı. Peki hocam, ben kilo veremiyorum. Polikistik overim, ben kilo veremiyorum. Üzgünüm. Bana bir şey yapın.
Hı hı, evet. Şimdi e, diyet egzersizin yetmediği durumlarda bizim e, medikal açıdan yapabileceğimiz bazı tedavilerimiz var. Bunlar özellikle insülin direnci üzerine etkili tedaviler e, ve tabii ki e, iştahı baskılamaya yönelik bazı tedavilerimiz var. E, bu tedavilerden yararlanabiliyoruz polikistik overde. E, ama e, sadece ilaçla demiyoruz kesinlikle. Çünkü egzersiz insülin direncinin en iyi e, tedavisidir. Egzersiz, sağlıklı beslenme artı ilaçlar düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Hı hı.
Egzersiz yapamıyorum. Çok yoğunum, çok çalışıyorum.
Hı hı. Aslında bu biraz e, bahane oluyor. Yani bu bahaneyi bir şekilde e, yenmeye yönelik bazı e, formüller düşünmesi gerekiyor insanların. Çünkü e, tabii ki yoğunuz ama e, bir yarım saat e, insan uykusundan bile ayırabilir egzersize.
Hı hı. Yani çok böyle iki saat, üç saat illa spor salonuna gidin demiyoruz değil mi?
Yani günlük olması gerekmiyor.
Günlük aktivitemizi arttırmak.
Evet, kesinlikle. Yeter ki e, kardiyo içeren bir egzersiz olsun. E, sadece böyle basit vitrin gezer gibi bir yürüyüş e, çok insülin, insülin direnci açısından e, çok faydalı olmuyor.
Hı hı. Kardiyo egzersizi nasıl bir şey?
Kardiyo egzersizinde e, kalp hızımızın e, belli bir seviyenin üzerine çıkması lazım ve e, biraz e, yorucu, e, terletici bir egzersiz olması gerekiyor. E, eğer kalp hızı hızlanırsa, ki bu yaşa göre değişir, her, her insanda yüz yirmi yüz otuz değildir. Yaşına göre, eşlik eden hastalıklarına göre bunu değişik tutabiliriz. Doktor tavsiyesiyle sonuçta olacak bir şey. Kalbimizi hızlandıracağız ve kalori yakımını sağlamamız gerekiyor kardiyo egzersiziyle.
Yani e, aslında hızlı met- yürüsem, biraz hızlı yürüsem yarım saat değil mi? Koşsam kırk dakika. Koşu demeyeyim ama belki evet.
Hiç yoktan, evet, hiç yoktan hızlı yürüyüş, tempolu yürüyüş.
Hı hı. Merdiven çıkabilirim.
E, merdivenle çıkabiliriz eğer eklem problemimiz yoksa. Yüzme olabilir. E, bantta eğer e, genç yaşlardaysak, eklem problemimiz yoksa e, bantta yürüyüş yapabiliriz, bisiklet çevirebiliriz. E, onun dışında eğer bir spor dalını çok seviyorsak, örneğin tenisi çok seviyoruz, tenis oynayabiliriz. Çok güzel kardiyo egzersizi yapar.
Hı hı.
E, squash oynayabiliyorsak, imkanımız varsa squash oynayabiliriz. E, basketbol oynayabiliriz.
E, yani sonuçta e, bunlar daha çok genç insanlar. Sadece yürüyüş ya da e, koşu bandında e, yürümek, e, koşmak çok zevkli gelmeyebiliyor gençlere.
Hı hı.
E, sevdikleri bir spora da yönlendirebiliriz.
Hı hı.
Peki, lütfen Beyza Hocam bana günlük çalışma hayatımdayım.
Hı hı. Örnek. Hı.
İşe gidiyorum, ben polikistik overim, acıkıyorum. Bana lütfen nasıl besleneceğimi örneklerle anlatır mısınız?
Hı hı. Tabii ki bu çok normal bir durum. Artık çoğu insan çalıştığı için dışarıda da beslenmeyi doğru bir şekilde temin etmek gerekiyor.
Evet.
Öncelikle eğer bulunduğumuz yerden dışarıdan sipariş vereceksek bir defa besinlerin pişiriliş yöntemlerine ekstra dikkat etmemiz lazım. Çünkü ne yediğimiz kadar nasıl tükettiğimiz de bu süreçte çok önemli. Örnek veriyorum, bir köfte normalde yağsız havada fırında pişirdiğimizde yetmiş kaloriyken siz bunu kızartma olarak pişirdiğinizde belki yüz yetmiş kalori olarak dahi alabilirsiniz ki besinsel içeriğine de zarar vermiş oluyoruz.
Evet, çok önemli.
Sipar-, kesinlikle sipariş vereceksek ilk olarak ya ızgara, fırın, haşlama, buharda pişirmek en sağlıklısı budur ya da buğulama gibi sağlıklı pişirme yöntemleriyle pişirilmiş ürünleri tercih edebiliriz. Bunun haricinde özellikle fazla miktarda dediğim gibi karbonhidratı kısıtlamak adına pilav, makarna ya da patates ya da ekmek, bunları sipariş vermememiz gerekir. Bu et ürünlerimizin yanında salata ya da pişirilmiş sebze yemekleriyle birlikte ekstra yoğurt ayranla birlikte biz zaten kendimize özel beslenme programımızı oluşturabiliriz. Şimdi burada kesinlikle karbonhidrat alınmamalı gibi bir durum yok. Yanlış anlaşılma olmasın ama daha böyle kaliteli karbonhidrat kaynaklarını aslında tercih etmemiz gerekiyor. Diyelim ki e, pirinç değil bulgur ya da siyez bulgur, firik bulgur, bunları tercih edebilirsiniz. Ya da beyaz ekmek değil tam tahıllı unlardan yapılan ekmeklerimiz var.
Kendimiz yapabiliriz ekmeğimizi, değil mi?
Kendimiz olabilir, ekşi mayalı ekmekler, tam buğday, siyez, çavdar, kara buğday, bunlarla bu basit değişikliktir ama e, bu süreç için aslında çok büyük rol oynayacaktır.
Hı hı.
E, tabii bu süreçte e, su içimimizi aksatmamak, yine karbonhidratlı besinleri tüketmememiz açısından oldukça önem kasteder. Bir de dediğim gibi katı yağlarla pişirilmiş ürünleri uzak tutmak gerekir. Sağlıklı yağları beslenmemize eklememiz lazım. Özellikle tüm yemeklerinizi ben zeytinyağı ile birlikte pişirmenizi tavsiye edebilirim.
Hı hı. Aslında hayat tarzımızı değiştirmek en önemli beslenme yöntemi ve basit beslenmek, değil mi?
Kesinlikle.
Aslında basit beslenmek, e, paketli gıdalardan uzak durmak, hayatımızda hareketi arttırmak en önemli faktörler aslında bildiğimiz bilmediğimiz şeyler değil.
Hı hı.
Ama bunu hayatımıza e, tam olarak e, koymak, hayatımıza yerleştirmek ve e, bunu e, önemsemek bence, değil mi? Kararlı olmak ve sabırlı olmak çok önemli.
Kesinlikle. Hı hı.
E, bizim tedavilerimiz için de bu geçerli. Yani sabır en önemli şey. Sabırla beraber e, tedavilerimize tam riayet ettiğimizde başarı kaçınılmazdır. Bu sebeple Bizi, bize gelen tüm hastalarımıza bir ekip olarak müdahale ediyoruz. Bir ekip olarak tedavisini planlıyoruz ve her şeyden önemlisi de hastalarımıza gerçekten doğru yönde gitmeleri için telkinler veriyoruz ve sabırla bunu yapıyoruz. Sizler de sabırla bu e, tedavilerimize tam olarak uyarsanız başarıya kaçınılmaz olarak ulaşacağımıza eminiz. Tüm sorularınızı, e, aklınıza takılanları e, bizlere sorabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu günler diliyoruz.
İyi günler.
İyi günler.